Hiç beyninizde sanki onlarca sekme aynı anda açık kalmış gibi hissettiniz mi? Hani o bitiremediğiniz tek bir iş var ya, işte o işin siz masadan kalktıktan sonra bile aklınızın bir köşesinde dönüp durması. Şimdi, beynimizin bu inatçı alışkanlığının ardında yatan o şaşırtıcı bilimi birlikte keşfedeceğiz. Hadi bu konuya şöyle bir dalalım. Bakın, bu sizinle ilgili bir sorun değil. Yani sizin dağınıklığınızdan kaynaklanmıyor. Bu hepimizin beyninin çalışma şekliyle ilgili bir durum. İyi de neden böyle? Yani neden tamamladığımız onlarca işi bir çırpıda unutup da o tek bir yarım kalmış e-postaya, o rapora takılıp kalıyoruz? Cevap, psikolojinin en ilginç köşelerinden birinde saklı. Bu durumu şöyle düşünebilirsiniz. Zihnimizde açık kalmış bir döngü. Beynimiz bir başlangıcı olan her şeyin bir sonu olmasını bekliyor adeta, bunu istiyor. E o son gelmeyince de o döngüyü kapatması gerektiğini bize sürekli fısıldamaya başlıyor. Aynen öyle. Beynimiz tamamlamayı seviyor. Bu yüzden o hissettiğiniz rahatsız edici duygu aslında bir zayıflık değil, beynimizin bir özelliği. Tamamlanmamış her görev zihnimizde çözülmemiş bir gerilim yaratıyor. Ve beynimiz bu gerilimden bir an önce kurtulmak için o görevi sürekli önümüze getirip duruyor. Yani ironik olan ne biliyor musunuz? Beyniniz aslında size yardım etmeye çalışıyor. Şimdi bu fenomeni tam olarak anlamak için zamanda biraz geriye gitmemiz gerekiyor. Psikolojinin o klasik deneylerini. Her şey bin dokuz yüz yirmilerde bir restoranda yapılan çok basit bir gözlemle başladı ve bizi beynimizin o bitirme dürtüsünün ne kadar güçlü olduğuna dair şaşırtıcı bir gerçeğe ulaştırdı. Ve işte hikayenin kahramanı Bluma Zeigarnik. Yıl bin dokuz yüz yirmi yedi. Viyana'da bir kafede otururken garsonlarda acayip bir şey fark ediyor. Garsonlar henüz ödenmemiş, yani açık olan siparişleri en ince ayrıntısına kadar hatırlıyorlar. Ama hesap ödendiği anda, yani o döngü kapandığı anda siparişin detaylarını sanki hiç yaşanmamış gibi unutuyorlardı. İşte bu basit gözlem psikolojide adeta bir çığır açacaktı.
Zeigarnik bu gözlemini hemen laboratuvara taşıdı. Katılımcılara bir sürü basit görev verdi ve bazılarını kasten tam ortasında yarıda kesti. Sonuç ne oldu dersiniz? Katılımcılar yarıda kesilen görevleri tamamladıklarına göre neredeyse iki kat daha iyi hatırlıyorlardı. Sanki beyinleri "Hey, burada yarım kalmış bir iş var" diye bir postit yapıştırıyor ve o notu sürekli gözlerinin önünde tutuyordu.
Ama durun, hikayede genellikle gözden kaçan bir kahraman daha var. Maria Ovsiankina. O işin hatırlama kısmından daha derine indi ve eyleme geçme dürtüsünü inceledi. Ovsiankina şunu buldu. İnsanlar yarıda kesilmiş bir göreve hiç zorunlu olmasalar bile geri dönmek için inanılmaz bir içsel arzu duyuyor. Yani mesele sadece hatırlamak değil, asıl mesele o işi bitirme dürtüsü.
İşte burası işin en ilginç kısmı. Güncel araştırmalar ve analizler bize şunu gösteriyor. O klasik Zeigarnik etkisini, yani sırf daha iyi hatırlama olayını, modern deneylerde tutarlı bir şekilde kanıtlamak çok zor. Ama ovsiankina etkisi, yani o işe geri dönük bitirme dürtüsü, son derece güçlü ve evrensel bir bulgu. Bu ne anlama geliyor? Bizi asıl rahatsız eden şey görevi hatırlamak değil. Bizi yoran, tüketen şey, onu bitirmek için içimizde hissettiğimiz o bastırılamaz dürtü. Peki bu bitmek bilmeyen bitirme dürtüsünün modern iş hayatında bize faturası ne? Beynimizin sürekli bu açık sekmelerle çalışmasının çok somut sonuçları var ve bunlar sandığımızdan çok daha ağır olabiliyor. Araştırmacı Sophie Leroy'un iki bin dokuzda ortaya attığı bu kavrama dikkat kalıntısı diyoruz. Şöyle bir an düşünün, önemli bir toplantıdan çıktınız, hemen ardından acil bir e-postaya odaklanmaya çalışıyorsunuz ama zihninizin bir parçası hala toplantı odasında o tartışılan konulara takılı kalmış durumda. İşte bu dikkat kalıntısıdır. Beyniniz tam olarak vites değiştiremiyor çünkü bir önceki görevin o açık döngüsü zihinsel işlemcinizi meşgul etmeye devam ediyor. Ve bu durumun sonuçları gerçekten ciddi. Sadece bir sonraki işinizde daha kötü performans göstermekle kalmıyorsunuz, aynı zamanda dinlenmeniz gereken zamanlarda bile zihniniz o yarım kalmış işlerle meşgul oluyor. Bu da ne demek? Daha fazla stres, daha az rahatlama ve işten bir türlü kopamama demek. Kısacası beyninizin o açık sekmeleri zihinsel enerjinizi sinsi sinsi emerek sizi yavaş yavaş tüketiyor. Pekala, tüm bu zihinsel yükten kurtulmanın bir yolu var mı? Neyse ki bilim bize hem şaşırtıcı derecede basit hem de acayip etkili bir çözüm sunuyor. Ve hayır, çözüm gece yarılarına kadar çalışıp her şeyi bitirmek değil, çok daha akıllıca bir hile var. Bakın, bu alıntı iki bin on birde yapılan çığır açıcı bir çalışmadan geliyor ve çözümün anahtarını bize veriyor. Araştırmacılar bir hedef için sadece belirli bir plan yapmanın bile zihinsel kaynaklarımızı serbest bırakabildiğini bulmuşlar. Kilit nokta işte bu. Belirli bir plan yapmak. Demek ki beynimizin ihtiyacı olan şey işin bitmesi değil, işin biteceğine dair somut bir güvence. İşte işin sırrı tam olarak burada. Beyninizin o açık döngü alarmını kapatmak için görevin tamamlanmasını beklemeniz gerekmiyor. Ona sadece o görevin ne zaman, nerede ve nasıl tamamlanacağını söylemeniz yeterli. Bu beyninize adeta merak etme kontrol bende mesajı veriyor ve o an için döngünü kapatıyor. Ve bu süreç üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi, tanımla. Sizi rahatsız eden o görevi net bir şekilde belirleyin. Yarınki sunuma hazırlamam lazım. İkincisi, planla. Ama burada çok spesifik olmalısınız. Yarın sabah dokuzda masama oturacağım ve ilk olarak bir saat boyunca sadece sunumun ana hatlarını çıkaracağım.
Ve üçüncüsü, serbest bırak. İşte bu kadar. Bu planı bir yere yazdığınız an, beyniniz o görevi zihinsel radarından çıkarır ve size o anki işinize odaklanmanız için izin verir. Sonuç olarak ne görüyoruz? Zihnimizdeki o bitmek bilmeyen gürültüyü susturmak aslında mümkünmüş. Hadi şimdi öğrendiklerimizi kısaca bir özetleyelim ve bu güçlü bilgiyi günlük hayatımıza nasıl uygulayabiliriz ona bakalım. Kısaca özetlersek, o rahatsız edici hissin asıl sebebi, işleri bitirmeye yönelik o derin ovsiankina dürtüsü. Bu dürtü, dikkat kalıntısı yaratarak odaklanmamızı engelliyor ve bizi yoruyor. Ama neyse ki çözüm basit. İşi o an bitirmek zorunda değilsiniz. Sadece onu ne zaman ve nasıl bitireceğinize dair net bir plan yapın. Bu basit zihin hilesi, odağınızı geri kazanmanın ve zihinsel huzura kavuşmanın anahtarıdır. Peki, şimdi sıra sizde. Şu anda, tam şu anda zihninizde dönüp duran ve bu yöntemle hemen şimdi kapatabileceğiniz o bir tane açık sekme hangisi? Hadi aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın, belki birbirimize de ilham oluruz. Bu tarz bilime dayalı hayat kolaylaştıran ipuçlarını seviyorsanız, bir sonrakini kaçırmamak için kanala abone olmayı ve o küçük zil simgesine tıklamayı unutmayın. O açık sekmenizin ne olduğunu yorumlarda gerçekten çok merak ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.